Hı? Bugün günlerden ne acaba? Telefon nerede? Bir ben kaldım yogaya başlamayan.
Dalga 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 dalgalanır.
Ha, cumaymış bugün. Neyse biraz daha uyuyayım. Kalkayım artık. Dalga dalga dalga. Survivor yorumcularını yorumladığımız Survivor Double Extra'ya hoş geldiniz. Oha.
Senin kocan benim eniştemin yengesine yüzüğü taktı mı takmadı mı?
Koronavirüs genetik kökenli ortak insanları tutuyor. Bunlar daha çok kısa boylu insanlar.
He kanka he. Hamit abi neyi alkışlıyoruz bugün?
Düzce'nin il oluşunun 81. yılını aslanım.
Oo! Bravo Düzce.
İki dokunulmazlık oyununda.
Bugün kaç adım attım acaba? 48. Bu haftanın rekoru herhalde. Yok, salı günü de iyi yürümüştüm. Perşembe miydi? Pazar pazar. Yok, Eylül.